Gururumuz, gençliğimiz, sporumuz. Zonguldak Spor için neler söyleyebiliriz sizce? İkinci lig yolunda tabii ki Zonguldak Spor'a ne yakışır? Şampiyonluk! Zonguldak Spor inşallah şampiyon! Bu arada bizleri çok iyi temsil ediyor Zonguldak Spor futbolcularına, hele hele onları yalnız bırakmayan taraftarlarına çok teşekkür ediyoruz. Hemen yukarıda da Zonguldak Spor'la alakalı stand var. Oradan istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz.
Sizlere Zonguldak'ımızdan, ilçelerimizden, beldelerimizden selamlar getirdik. Zonguldak merkezde en önemli kamu yatırımı, genç kardeşlerimin bizden talebi Zonguldak Kömürspor'un stadyumudur. Bunu da inşallah önceki gün Çaycuma Teşkilatımızda Sayın Bakanımızla görüştük. En kısa zamanda Zonguldak Stadyumu da yapılacaktır. Pazartesi günü Zonguldak'ımızın çok önemli bir maçı var. Bu genç kardeşlerimizle orada buluşacağız inşallah. Zonguldak sporumuzu, kömür sporumuzu ikinci lige taşıyacağız. Kıymetli kardeşlerim.